Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'ye yeni paketler geldi arkadaşlar. PKXD'ye Robin Hood Gamer paketi geldi. Yani bir içerik üreticisinin kostüm geldi arkadaşlar. Bu arada dükkan çok değişmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve burada Robin Hood. Aa, Zaylana paketi gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi zırhı, Z Panter, kurucunun bilmem nesi göremedim. Bu arada Robin Hood paketi neden gözükmüyor bende? Joker sadık dostu var ama. Ha, ben arkadaşlar kreatörlere geliyor ya, o yüzden. Bu arada K-pop kıyafetleri de arkadaşlar 15.000 liraya inmiş. Alın bence. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi admin bana para yatırmamış. Yani fakir kaldım. Gördüğünüz gibi Robin Hood Gamer paketi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bence çok şirin. Bu arada bu da oku. Gördüğünüz gibi değişik bir şey fırlatıyor. Ne yaprak gibi bir şey. Her neyse arkadaşlar, ben beğendim açıkçası. Ayakkabısı çok güzel bu arada. Bir de arkadaşlar oyuncağı var. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada. Bence çok şirin. Bakın şimdi sarılacak. Gördüğünüz gibi çok tatlış değil mi? Ben beğendim açıkçası. Ayakkabısı çok iyi. Şapkası da güzel aslında. Bu arada arkadaşlar bu da Peti Faiska. Doğru okuyor muyum bilmiyorum. Yani İngilizce telaffuz etmede sıkıntı yaşıyorum. Faiska diye bir pet. İsmini değiştirmeyeceğim. Bence gayet güzel ismi. Arkadaşlar bu arada Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Şimdi bu arada Robin Hood eşyaları da gelmiş. Onları göstereceğim. Eşyalar sadece iki tane bu arada, gördüğünüz gibi. İki tane pankart, iki tane poster gelmiş. İki tane de anlamadığım bir şey gelmiş arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi posterimiz duruyor. Bence çok güzel arkadaşlar. Bu arada şey çok canlı durmuyor mu bence? Bence en iyi poster o poster. Bu da böyle bir şey. Adını unuttum arkadaşlar. Böyle güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar ben Fashion Star oyununa giremiyorum. Bu arada özel dünyada da girilmediği için dünyayı artık herkese açık yaptım. Bu arada arkadaşlar insan olmadığı için girilmiyor demeyin. Çünkü insan yokken de giriliyor. Çünkü evimizdeki başka bir cihazdan girdiğimizde giriliyor kimse olmasa da. Bakın şimdi giriyoruz böyle, gördüğünüz gibi giriliyor gibi duruyor ama şimdi ne olacak? Oyundan atıyor gördüğünüz gibi. Yani ikisinde de olmuyor ama Nisan cihazında olmuyor arkadaşlar. Sadece benimkinde oluyor. Neden bilmiyorum. Normalde hata güncellemesi geldi ama düzelmesi gerekiyordu. Benimki düzelmedi. Neden bilmiyorum. Telefonla mı alakalı sanmıyorum ama çoğu kişide de varmış. Siz yorumlarınıza yazmıştınız. Ben bu kostümdeki en çok ayakkabı ve kediyi beğendim. Her neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.